Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, İsrailli Bakan MİT'i ziyaret edip Hakan Fidan'la görüştü ve teşekkür etti. İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid'in son Ankara ziyaretinde Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla MİT'i ziyaret ettiği, Hakan Fidan'la görüşerek iki ülke arasındaki güvenlik işbirliği için Hakan Fidan'a teşekkür ettiği ifade edildi. İsrail ile Türkiye arasındaki normalleşme adımları karşılıklı üst düzey ziyaretlerle devam ediyor. Son olarak İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid, Ankara'ya gelerek mevkidaşı Mevlüt Çavuşoğlu ile görüştü. İkili daha sonra basın toplantısı düzenledi. İsrail basınından Lapid'in ziyaretine ilişkin dikkat çeken bir açıklama geldi. Lapid'in Çavuşoğlu'yla birlikte MİT'i ziyaret ettiği ve Hakan Fidan'la görüştüğü ifade edildi. Anadolu Ajansı Orta Doğu ve Kuzey Afrika Editörü Turgut Alp Boyraz, İsrail'in Kanal 12 televizyonu Dış Haberler Editörü Arat Nir'in İsrail Dışişleri Bakanı Lapid Ankara ziyareti esnasında Türkiye mevkidaşı Çavuşoğlu'yla birlikte MİT'i ziyaret etti. Burada Hakan Fidan'la görüşen Lapid, iki ülke arasındaki güvenlik işbirliği için Fidan'a teşekkür etti. Paylaşımını Türkçe'ye çevirerek takipçilerine aktardı. Konuyla alakalı bir değerlendirme yapan gazeteci Erem Şentürk ise İran leş gibi bir Acem oyununu Türkiye'ye bulaştırmak istiyor. Türkiye, İran'ın retorik şarlatanlıktan başka bir şey olmayan kirli savaşı için Türkiye'yi alan olarak kullanmasına izin vermiyor. Öte yandan İsrail ise bu kasıtlı açıklamalarla sinsi bir sabotaj yürütüyor dedi. Milli İstihbarat Teşkilatı Mossad'dan gelen istihbarat doğrultusunda İran'ın Türkiye'deki İsrailli turistleri kaçırma planına engel olmuştu. Bu kapsamda gerçekleştirilen operasyonda Beylikdüzü'nde çok sayıda kişi gözaltına alınmıştı.